Merhaba arkadaşlar, Fenomen'e hoş geldiniz. MEB Mayıs ayı çalışma sorularıyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Kocaeli sorularını sizler için çözeceğim. Videonun açıklamalar kısmında soruların PDF'ine ulaşabilirsiniz. Hazırsanız sınavımıza başlayalım. Birinci soru. Yasin'in hazırladığı Güneş Kulesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yasin, koyu renkli cisimler açık renkli cisimlere göre ışığı daha fazla soğurur bilgisini kullanarak bir güneş kulesi hazırlamaya karar veriyor. Hazırladığı kuleyi aşağıdaki gibi iki kitabın arasına alttan hava alabilecek şekilde yerleştirerek güneşin önüne koyuyor. Bir süre sonra pervanenin döndüğünü gözlemliyor arkadaşlar. Bakın buradaki koyu renkli cisim, silindir olan koyu renkli cisim güneş ışığını arkadaşlar daha fazla soğurduğu için koyu renkli cisim içerisindeki hava daha çok ısınır. Dolayısıyla bu bölge sıcak olur. Sıcak olduğu zaman hava molekülleri arasındaki boşluk gitgide artar ve ısınan hava arkadaşlar yukarı doğru hareket eder. Yani yükselici bir hava hareketi neden olur. Bu durumda bu koyu renkli cisim içerisinde bir alçak basınç alanı oluşur. Aynı şekilde kitabın alt tarafında ise arkadaşlar hava sıcaklığı koyu renkli zemine göre daha az artacağından dolayı burası koyu zemine göre arkadaşlar daha serin kalır ya da soğuk diyebiliriz. Bu yönüyle burada arkadaşlar hava molekülleri daha birbirine yakın ulaşacak, yoğunlaşacak ve burada arkadaşlar yüksek bir basınç alanı oluşturacak. YB diyelim buraya. Bu durumda akışkanların basıncı devreye girer. Yani rüzgar oluşur arkadaşlar. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hava yukarı doğru hareket eder ve burada yukarı doğru giderken arkadaşlar pervaneye çarparak pervanenin dönmesine neden olur. Seçeneklere bakalım. A. Düşey yönlü hava akımının oluşumuna örnek olarak verilebilir. Evet, az önce anlattığımız gibi bakın aşağıdan yukarı doğru düşey yönlü bir hava hareketi oluşuyor. Doğru. B. Silindirin ışığı soğurması ile kulenin alt ve iç kısmında basınç farkları oluştu. Evet arkadaşlar, yüksek basınç ve alçak basınç alanları oluştu. Doğru bir ifade. C. Silindirin altında alçak basınç alanı, içinde ise yüksek basınç alanı oluşur. Tam tersi bir ifade olması gerekiyordu. Yanlış, cevabımız C olur. D. Silindirin altından giren soğuk hava ısınarak yükselir ve pervanenin dönmesini sağlar. Doğru bir ifade arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. İkinci soru. Öğretmeni Betül'ün bu konuyu açıklarken ifadelerinden hangilerini kullanmalıdır? Kocaeli'nde yaşayan Betül, soğuk bir kış günü televizyondaki bir yarışma programını izlerken yarışmacıların bulunduğu ortamın deniz kenarında ve çok sıcak bir bölgede olduğunu fark ediyor. Fen bilimleri öğretmenine bu durumun nasıl gerçekleştiğini soruyor. Öğretmen aşağıdaki görselleri kullanarak açıklama yapıyor. Yani dünyanın bakın arkadaşlar güneşin etrafındaki dolanım hareketi ve burada dikkat ederseniz dünyanın eksen eğikliği de verilmiş. Bu şekilde ne oluşuyor arkadaşlar? Aynı anda dünyada aynı anda farklı mevsimlerin yaşanmasına neden oluyordu. Şimdi bu yönüyle bakıldığı zaman Betül arkadaşımız Kocaeli'nde yani Kuzey Yarımküre'de yaşamakta. Kuzey Yarımküre'de yaşarken arkadaşlar kış mevsimi yaşadığına göre burayı seçtim.
Peki yarışmanın yapıldığı yerde sıcak bir bölge olduğuna gördüğüne göre burada yaz yaşanan bir yere gideceğiz. Yani güney yarımküreye gideceğiz. Dolayısıyla bu bölge güney yarımkürede olduğunu söyleyebiliriz. 1. Dünyanın eksen eğikliği aynı zamanda dilimlerinde, aynı zaman diliminde farklı bölgelerde farklı mevsimlerin oluşmasına sebep olur. Evet arkadaşlar, bu yüzden bu görseli de çizmiştir. Doğru. 2. Yarışmanın yayınlandığı tarihte güneş ışınları kuzey yarımküreye daha büyük açılara değil daha küçük açılarla gelir arkadaşlar. Çünkü büyük açıdan kasıt dik açıdır. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. 3. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle günlük sıcaklık farkları oluşur. Bu ifade doğrudur ama bu bilgiyi açıklamaz arkadaşlar. Çünkü dünyanın burada yıllık hareketine ihtiyacımız var. Eledik. Yalnız bir olacak A seçeneği. Üçüncü soru. İkiz kardeş olmalarına rağmen fenotiplerinde görülen bu farklılığa ifadelerin hangileri neden olarak gösterilemez? Bakın çift yumurta ikizi olan İngiliz Lucy ile Maria arkadaşlar arkadaşlarına ikiz olduklarını bir türlü anlatamıyorlarmış. Bunun için doğum belgelerini gösterdiğini söylüyorlar. Peki buna göre arkadaşlar 1. DNA'larında bulunan nükleotitlerin sayılarının farklı olması. Evet, buna sebeptir arkadaşlar. Tür içinde çeşitliliğe sebep olan temel faktörlerden bir tanesi budur. Biri almalıyım. 2. DNA sarmalında bulunan nükleotit çeşitlerinin aynı olması. DNA sarmalında 4 çeşit nükleotit vardı. Adenin, timin, guanin ve sitozin. Bakın arkadaşlar muzda da 4 çeşittir, karıncada da 4 çeşittir, bende de 4 çeşittir, sizlerde de 4 çeşittir. Diğer hayvanlarda da aynı şekilde, bitkilerde de aynı şekilde. Bu bizi birbirimizden ayıran temel bir farklılık değildir dolayısıyla arkadaşlar. Bunu gösteremeyiz. 3. Fenotiplerini belirleyen genlerin farklı sıra ve sayıda nükleotit içermesi. Evet arkadaşlar, bu adenin, timin, guanin ve sitozinin hem dizilimlerinin farklı olması hem de sayılarının farklı olması tür içinde çeşitli sebep olan faktörlerdir. Evet, bize gösterilemeyeni sorduğu için yalnız 2 olacak B seçeneği. Dördüncü soru. Bir internet sitesinde yer alan haber metnine göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Koronavirüs ile mücadele. Çin'in Wuhan kentinde 2019 yılının Aralık ayında baş gösteren ve hızla dünyanın her yerine yayılan yeni nesil koronavirüse karşı verilen mücadelenin tüm hızıyla sürüyor. Yüz binlerce insana bulaşan ve on binlerce insanın ölümüne neden olan Covid-19 virüsüne karşı aşı ve ilaç geliştirme çalışmaları devam ediyor. Virüsün mutasyon geçirme özelliği yapılan çalışmalar ile çeşitlendiriliyor. Bu çalışmalardan birisi de antikor tedavisi olarak adlandırılıyor. Bu tedavi yönteminde virüs nedeniyle hasta olup iyileşen kişilerden alınan kan yoğun bakım hastalarına naklediliyor. Böylece hastalığa kavuşan kişinin kanında bulunan ve virüse karşı bağışıklık kazanan hücreler hasta kişinin vücudundaki virüsle savaşarak hastanın iyileşmesine bir umut vaat ediyor.
Evet arkadaşlar, hangisine ulaşılamaz? Yani paragrafta anlam sorusu. A. Antikor tedavisinde kullanılan hücreler farklı tür canlılarda aynı etkiyi göstermektedir. Bakın bu tedavi arkadaşlar sadece insanlarda yapılıyor. Farklı tür canlı derken mesela diğer hayvanlar var mı? İşte köpeklerdeki durumuna biz baktık mı? Hayır. İneklerdekine baktık mı? Hayır. İşte kuşlardakine baktık mı? Hayır. İşte yarasadakine baktık mı? Hayır. Dolayısıyla sadece insan ırkı için, tek bir tür canlı için bu çalışma yapıldığı için bu ifade yanlış olur arkadaşlar. Evet, cevabımız A seçeneği olur. B'ye bakalım. Koronavirüsle mücadele eden yapılan çalışmalar biyoteknolojiyle ilişkilidir. Evet arkadaşlar, burada çıkarılacak antikor tedavisi biyoteknolojik bir çalışma olur arkadaşlar. İlaç tedavileri biyoteknolojik birer çalışmadır. Koronavirüsün genetik yapısında değişiklikler gerçekleşmektedir. Bakın mutasyon kavramı vermiş ve geçirdiği farklılıklardan bahsetmiş. Doğrudur. Virüsten kaynaklanan hastalığın tedavisiyle ilgili pek çok çalışma yapılmaktadır. Evet arkadaşlar, pek çok bilim insanı bununla ilgili çalışmalar yaptığı da söylenmektedir. Cevabımız A olur. Beşinci soru. Bu deneyden yola çıkarak ifadelerin hangilerine ulaşılabilir? Bilgi, sıvıların basıncın çok olduğu yerden az olduğu yere doğru hareket eder. Basınç dengelenince akış durur. Bakın burası önemli. Evet, akışkanların basınç ilkesi arkadaşlar. Rüzgarların oluşumunda bu şekilde yorumluyorduk. Şimdi bu bilgiyi test etmek için arkadaşlar iki tane düzenek kurulmuş. Bakın K ve L sıvıları eşit hacimlerde ve eşit derinliklerde bırakılmış ve arada sızdırmaz bir piston var. Dengede tutuluyor. Piston serbest bırakıldıktan sonra bakın ikinci şekildeki gibi dengede kaldığı söyleniyor arkadaşlar. Peki buna sebep olan faktör nedir? Buna sebep olan faktör arkadaşlar sıvı basıncıdır. P sıvı basıncıdır. Sıvı basıncı sıvıların derinliğine ve yoğunluğuna bağlıdır. Birinci şekilde baktığım zaman derinlikleri her ikisinin aynıydı. Fakat piston serbest bırakıldıktan itibaren sıvıların derinlikleri aynı olmasına rağmen basınç farkına sebep olan faktör ise arkadaşlar sıvıların yoğunluğudur. Bu durumda L sıvısının yoğunluğu, bakın D, L sıvısının yoğunluğu K sıvısının yoğunluğundan büyük geldiğini söyleyebilirim. Nerede dengelendi? Şu noktada dengelendi. Bu noktada dengelendiyse arkadaşlar L sıvısının basıncının K sıvısının basıncına bu noktada eşit geldiğini söylemem gerekir. Peki bu noktada farklılık nedir? L sıvısının derinliği azalmış, K sıvısının derinliği artmış. K sıvısının derinliği artmış olmasına rağmen basıncının L sıvısıyla eşit gelmesini yine en başta söylediğim gibi sıvıların yoğunluk farkından açıklayabilirim. Buna göre sıvıların basınçları sıvının cinsine bağlıdır. Evet, yoğunluk burada değişkenliğini gösterdi. Doğru. 2. K sıvısı L sıvısından daha yoğundur demiş. Yanlış. L sıvısı daha yoğundur. Eledim. 3. Şekil 2'de bölmelerin tabanlarındaki sıvı basınçları eşittir. Sistem ikinci şekilde dengelendiğine göre arkadaşlar kapların tabandaki sıvı basınçları eşitlendiğini de gösterir. Çünkü L'nin derinliği azaldı ama yoğunluğu büyük olduğu için sıvı basıncı, K'nın derinliği yüksek olmasına rağmen yoğunluğu küçük olduğu için yaptıkları sıvı basınçları birbirine tabanda eşit gelir. Dolayısıyla 1 ve 3 doğrudur. Cevabımız B seçeneği.
Altıncı soru. Verilen bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur diye soru sormuş. Bilgi, hava basıncındaki değişimi ölçerek deniz seviyesinden ne kadar yüksekte olduğumuzu gösteren araçlara altimetre denir arkadaşlar. İnsan vücudundaki kan basıncı atmosfer basıncını dengeler. Fakat yükseklere çıktıkça basınç dengesi bozulur ve kılcal damarlar çatlamalarına bağlı olarak burun kanamaları yaşanabilir. Bu nedenle altimetre kullanımı dağcılar için önemlidir. Eylem, Görkem ve Kerem arkadaşlar tırmanış için yanlarına altimetrelerini almışlar. Şimdi arkadaşlar şu bilgiye sahibim. Deniz seviyesinden yükseklere doğru çıktıkça açık hava basıncı düşer. Sebebi havanın yoğunluğunun deniz kenarında daha fazla olmasıdır. Yükseklere çıktıkça hava yoğunluğu azaldığı için arkadaşlar basıncı da düşmektedir bilgisine sahibim. Şimdi bu yönüyle baktığımız zaman en yüksekte olan Görkem. En yüksekte olan Görkem olduğuna göre basınç da orada en düşüktür arkadaşlar. Yani Görkem'i mesela şuraya getirip koyabilirim. Peki en alçakta olan kim? Eylem. Eylemi de getirdim şuraya bıraktım. O zaman Kerem ise arada olacaktır. Bakın yükseklik ilişkilerini bu şekilde yazabiliriz. EKG diye çıktı. Buna göre Görkem'in bulunduğu konumda açık hava basıncı en fazladır. Görkem en yüksekte olduğuna göre açık hava basıncı en düşük olması lazım. Eledim. Açık hava basıncı düştükçe altimetrenin ibresi saat yönünde ilerler. Şimdi arkadaşlar açık hava basıncı nasıl düşer? Yükseklere çıktıkça. Yükseklere çıktıkça bakalım kimin mesela? Görkem. En yüksekte olan Görkem arkadaşlar. Evet. Basınç düşüyor mu? Evet arkadaşlar. İbresi de saat yönünde ilerlemesi lazım. Şimdi basıncın düştüğü yerde altimetre ibresi yukarı doğru çıkması lazım ki çünkü yükseklere çıktığını göstermesi lazım. Bu ifade doğru olur. Eylemin burnunun kanama ihtimali diğer dağcılara göre daha fazladır arkadaşlar. Bakalım eylem bir kere en aşağıda olduğuna göre basınç farkı daha az olacaktır. Ama yükseklere çıktıkça basınç farkı artacak. İç basınçla dış basınç arasında. Bu durumda daha fazla olması lazım. Bu yanlış olur. Kerem'in bulunduğu konumda daha yükseğe çıkarsa eylem ile aynı seviyeye gelebilir arkadaşlar. Bakın Kerem zaten eylemden daha yukarıda olduğu için bunun eylemin çıkması gerekirdi. Yanlış olur. Cevabımız B seçeneği. Yedinci soru. Buna göre tepkime ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Kimyasal tepkime ile ilgili bir yukarıda bir yorum yapılmış arkadaşlar. Evet, şimdi yanma tepkimesi olduğunda vermiş. Tepkimeye giren maddeler metan ve oksijen gazı arkadaşlar. Oksijen gazı girdiğine göre yanma tepkimesidir. Oluşan maddeler karbondioksit ve sudur. Buna göre tepkimede toplam kütle korunmuştur arkadaşlar. Doğru bir ifadedir. Kimyasal tepkimelerde kütle korunur bilgisi doğrudur. Hem bağ kırılımı hem de bağ oluşumu gerçekleşir. Kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddeler arasında arkadaşlar maddelerin tanecikleri arasında bakın burada bir tanecik vardır. Metan taneciği var. CH4 yani karbon ve hidrojenlerin bir araya gelerek oluşturduğu moleküllerin tanecikler arasında bir bağ kırılımı gerçekleşir. Aynı şey oksijen molekülleri arasında da bir bağ kırılımı oluşturur. Yeni bir bağlar oluşmuştur. Karbondioksit oluşurken bakın siyahla kırmızılar birleşmiş yeni bir bağ oluşumu. Aynı şekilde gri ile kırmızılar birleşmiş yeni bir bağ oluşumunu görüyorsunuz.
Atomların yapıları değişmiş, yeni maddeler oluşmuştur. Atomların yapısı değişmez arkadaşlar. Moleküller arası bağlar kırılır, yeni bağlar oluştuğu için yeni maddeler oluşur. Az önceki B seçeneğindeki yorum gibidir. Bakın gri var, yine gri var. Kırmızı var, kırmızı var. Siyah var, siyah var. Yani atomlar değişmiyor. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. D. Tepkimeye giren atomların sayıları ve cinsleri değişmemiştir. Doğru arkadaşlar. Saydığınız zaman bakın bir siyah, bir siyah, 4 gri, 4 tane gri, 2 kırmızı buradan, 2 buradan birbirini dengeledi bakın. 2 tanesi de burada oluştu. 4'e 4 dengelenmiştir. Cevabımız C olur. 8. soru. Buna göre araştırmacının sıvı teması olan bölgeye aşağıdakilerin hangisini yapması en uygun olur? Görselde antina böceği verilmiştir arkadaşlar. Antia böceği Güney Amerika'da yaşayan bir böcek türüdür. Bu böcekler açgözlü karınca katilleridir ve özelleşmiş beslenme düzenleri onların karıncaların kanında doğal olarak üretilen formik asidini yoğunlaştırma olanağı sağlar. Anhia böceği tehdit de edildiğinde çömelir, karnını arka kısmında yukarı çeker ve asit sıvısını saldırganın gözlerine püskürtür. Laboratuvarda Anthia böceği ile çalışan bir araştırmacı bu böceğin vücut sıvısına maruz kalıyor. Bakın arkadaşlar, sıvı nedir? Asit. Doğru mu? Bundan önceki deneme sınavımızda da çözmüştük. Asitlere maruz kaldığımız zaman ilk yapılması gereken şey arkadaşlar bol su ile yıkanması gerekir. Dolayısıyla yapılması gereken en uygun şey bol su ile yıkanmalı. Yoğurt zaten asidik bir madde. Sirke asit, limon asit, yani asit asiti burada iyileştirmez. Bol su ile yıkanması gerekiyor. Cevabımız B olacak. Evet, 9. ve son sorudayız. Buna göre bu elementlerin periyodik sistemdeki yerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hemen bakalım. K ve L aynı grupta yer alır ancak son katmandaki elektron sayıları farklıdır. Buna göre arkadaşlar K ve L'nin 8A grubu element olması gerekiyor. Neden? Çünkü helyumun değerlik elektron sayısı 2. Geri kalan diğer elementlerin hepsinin elektron sayıları ise, değerlik elektron sayıları ise 8'dir. Mesela bakın argon 2, 8, 8, 8 ile bitiyor. Kripton arkadaşlar aynı şekilde bunların, neon aynı şekilde 2, 8 ile bitiyor. Yani 2, 8 hepsi son yörüngesi 8 ile bittiği için tek farklı olan yer 8A grubu olur. Peki 8A grubunda, 8A grubunda diğerlerini eledim. M ve L aynı periyottadır. M ve L A'da da aynı periyotta, D'de de aynı periyotta eleyemedim. K'nın atom numarası L ve M'den fazladır. K burada A seçeneğinde L ve M'den fazla. Bakın atom numarası hem soldan sağa gidildikçe periyot cetvelde hem de yukarıdan aşağı inildikçe artar. K burada L ve M'den fazla atom numarasına sahip. D'de de fazla. Bunu da hala eleyemedim arkadaşlar. N oda koşullarına tamamı katı halde bulunan element sınıfına yer alır. Şimdi metaller katıdır oda koşullarına ama civa hariç. Dolayısıyla metal olamaz. Ametaller ise ne oluyordu arkadaşlar? Katı, sıvı, gaz hallerde bulunabiliyor. Dolayısıyla geriye ne kaldı? Yarı metal olması gerekiyor. Bakın buradaki N metaldir ama buradaki ne ise arkadaşlar yarı metaldir. Bu yönde cevabımız D seçeneği olmak zorunda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.